Belki farkında değilsiniz ama şu an iki yapay zeka modeli arasında sessiz sedasız bir savaş yaşanıyor. Ve bu savaş, borsadan tutun da iş gücümüzün geleceğine kadar her şeyi etkileyen devasa bir zincirleme reaksiyon başlattı. Nasıl mı? Gelin bu işin iç yüzüne bir bakalım.
Olaylar o kadar hızlı gelişti ki Anthropic ve OpenAI sadece birkaç saat arayla yapay zeka destekli kodlama alanında adeta bir düello başlatan yeni ve çok güçlü modellerini piyasaya sürdü. Bu öyle basit bir güncelleme falan değildi. Bu bildiğimiz oyunun kurallarını tamamen değiştiren bir hamleydi.
Şöyle hayal edin, bu iki model dijital dünyayı nasıl inşa edeceğimize dair iki tamamen farklı felsefeyi temsil ediyor aslında. Bir yanda OpenAI'ın Codex'i var. O, sanki bir mühendisin hemen yanında oturan, fikir alışverişi yapan, hızla prototipler çıkaran bir mesai arkadaşı gibi. Diğer yandaysa Anthropic'in Claude'u var. Oysa devasa kurumsal projeleri baştan sona yöneten, görevleri kendi içindeki ajan takımlarına dağıtan otonom bir sistem. Yani biri hız ve işbirliği derken diğeri ölçek ve bağımsızlık diyor.
Bu yeni kodlama canavarları duyurulduğu anda finans dünyasında kelimenin tam anlamıyla yer yerinden oynadı. Piyasa daha önce belki de tam kavrayamadığı bir gerçeği aniden fark etti ve verdiği tepki resmen bir deprem etkisi yarattı.
Hatırlarsınız, son 15 yılımıza damga vuran bir söz vardı. Bu söz yazılım şirketlerinin neden bu kadar değerli olduğunu açıklıyordu. Çünkü bir kodu bir kere yazıyorsunuz, sonra internet sayesinde neredeyse bedavaya milyonlarca insana satabiliyorsunuz. Müthiş bir iş modeli, değil mi?
Ama işte şimdi sahneye yeni bir oyuncu çıkıyor ve diyor ki o devir bitti. Artık yapay zeka yazılımın kendisini yiyor. Yani yazılım endüstrisini bu kadar karlı yapan o temel mantık kendisinden çok daha güçlü bir teknoloji tarafından alt ediliyor.
Ve bu yeni dönemin faturası inanılmaz. Bakın, Dow Jones rekorlar kırarken, yani piyasanın geneli iyiyken o büyük yazılım devleri resmen çakıldı. Sadece birkaç haftada tam 1 trilyon dolarlık bir buharlaşmadan bahsediyoruz. Bu, piyasanın geleceğin kazananları artık onlar değil dediğinin en net kanıtıydı.
Ama mesele sadece para değil, hatta belki de asıl önemli kısım şimdi başlıyor. Bu sistemler kendi kendine düşünmeye, karar vermeye başlayınca asıl soru şu oluyor. Peki bu yapay zekanın kurallarını kim koyacak?
İşte Anthropic'in getirdiği çözüm, dürüst olmak gerekirse oldukça sıra dışı. Yapay zekayı dışarıdan birileri denetlesin demek yerine ona bir anayasa vermişler. Sistem şöyle işliyor. Yapay zeka bir cevap üretiyor, sonra dönüp kendi anayasasına bakıyor ve "Bir dakika, ben burada taraflı bir şey mi söyledim?" diye kendini sorguluyor. Eğer anayasasına aykırı bir şey bulursa yazdığını kendi kendine silip doğrusunu yazıyor. Sanki kendi kendini düzelten bir algoritma gibi.
Ama işin ilginç yanı bu anayasanın içinde tuhaf çelişkiler var. Mesela bir kural diyor ki sakın insan gibi davranma. Hemen başka bir kuralda ise insanların acısını anla, şefkatli ol diyor. E şimdi hangisi? Daha da can alıcı soru şu. Tüm dünyayı etkileyecek bu zekanın ahlakını kim yazıyor? Cevap mı? Silikon Vadisi'ndeki bir odada oturan bir avuç insan. Yarın bir gün yapay zeka bize, üzgünüm, bu soru benim anayasama aykırı dediğinde ne yapacağız?
Şimdi bu dijital dünyadaki dalganın gerçek dünyaya, yani fabrikalara, robotlara nasıl vurduğuna bakalım. Ve asıl hikaye belki de burada. Çünkü bu devrimin sebebi sandığımızdan çok daha derin ve neden tam da şimdi yaşandığını bize çok net anlatıyor.
Tarih tekerrür ediyor gibi, değil mi? Hani sanayi devriminde makinaları kıran işçiler vardı ya, işte bugün de Güney Kore'de Hyundai'nin işçileri fabrikalarına gelen yeni robotlara karşı direniyor. Yani bu artık gelecekte şöyle olacak dediğimiz bir konu değil, şu an gerçek hayatta yaşanan bir mücadele.
Peki, herkesin aklındaki soru şu, bu robot istilasının arkasındaki tek sebep maliyetleri düşürmek mi? Yoksa gözden kaçırdığımız çok daha derin bir şey mi var?
İşte asıl bomba burada patlıyor. Bakın, robotlaşmada başı çeken ülkelere baktığımızda hepsinin ortak bir derdi var. Nüfus krizi. Bir toplumun varlığını sürdürebilmesi için gereken doğurganlık oranı 2.1'dir. Güney Kore'de bu oran 0.7'ye düşmüş durumda. Bu, dünyadaki en düşük oran. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu ülkeler için robotlar bir lüks değil, ekonomiyi ayakta tutmak, yaşlanan nüfuslarına bakabilmek için mutlak bir zorunluluk.
Bu demografik zorunluluğun üstüne bir de matematiği koyduğunuzda olay tamamen netleşiyor. Bir fabrikayı 7/24 çalıştırmak için 3 vardiya insan çalıştırmanın 5 yıllık maliyeti tam 1,5 milyon dolar. Aynı işi hiç durmadan yorulmadan yapacak bir robotun maliyeti ne kadar dersiniz? Sadece 325 bin dolar. Aradaki 5 katlık fark bu işi adeta bir tercih olmaktan çıkarıyor.
Ve bu değişimin boyutu gerçekten akıl almaz. Şu anda dünyadaki endüstriyel robotların yarısından fazlası, evet %54'ü tek bir ülkede, Çin'de. Pekin, geleceğin fabrikalarını insanlarla değil, robotlarla kuruyor.
Peki, teknoloji devi Amerika bu işin neresinde diye soracak olursanız, şaşırtıcı bir şekilde epey geride. Robot yoğunluğunda dünyada ancak 10. sırada. Çin'in, Güney Kore'nin ve Japonya'nın çok arkasında. Bu, gelecekteki küresel güç dengeleri için bize çok şey anlatıyor aslında.
Yani bakın, her şey iki yapay zeka modelinin kod yazma yarışıyla başladı. Oradan borsada trilyon dolarlık bir depreme, yapay zekanın ahlakı tartışmalarına ve en sonunda da fabrikalardaki robot devrimine geldik. Toplumlarımız yaşlanıyor, teknoloji ise ışık hızında ilerliyor. Bu durumda sormamız gereken asıl soru belki de şu: robotik bir iş gücü bizim için bir seçenek mi yoksa kaçınılmaz kaderimiz mi?